21 Şubat Çarşamba Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Galatasaray'ımız Sparta Prag maçının son çalışmasını İstanbul'da yaparak Prag'a gitti.
Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi playoff turu rövanşında Sparta Prag'la oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla tamamladı. Dinamik ısınmayla başlayan idman iki grup halinde 8'e 2 pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman taktik çalışmayla sona erdi. Sponsorumuz Türk Hava Yolları'na ait özel bir uçuşla Çekya'nın başkenti Prag'a giden sarı kırmızılı ekibimizin kamp kadrosunda Muslera, Sanchez, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Demirbay, Icardi, Mertens, Zaha, Berkan, Günay, Tete, Kaan, Oliveira, Torreira, Abdülkerim, Jankat, Barış, Baran, Ali Yeşilyurt, Ali Turap, Hamza ve Vinicius yer aldı.
İkinci Başkanımız Metin Öztürk Prag yolculuğu öncesinde basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Karşımızdaki rakip aslında UEFA'da oynadığına bakmayın. Oyun temposunda gördünüz, Şampiyonlar Ligi ayarında bir takım. Geçen sene kendi liginde zaten şampiyon olmuş. Öyle gelmiş. Şu an sanırım 16 takımlı bir ligdeler ve 21. haftayı oynuyorlar. Orada da liderler ve sanırım 4 puan falan farkla liderler. Orada biliyorsunuz farklı bir playoff sistemi var. Üstten 6 takım, alttan 6 takım oynuyor. Bu sene de şampiyon olacaklarmış gibi gözüküyor. Şampiyonluğun en iddialı adayı. Yaş ortalamaları 25. Aynen bizim gibi çok köklü bir kulüp. 130. yıllarını kutluyorlar. Daha evvel Çekoslovakya bir bütün kendi hep bunlar şampiyon oluyordu. Çok uzun şampiyonlukları var. Zor bir maç. Ama biliyorsunuz ki Galatasaray sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da gerek Şampiyonlar Ligi'nde gerek UEFA'da büyük başarılara imza atmış. 2000 yılında UEFA şampiyonluğu almış. Şampiyonlar Ligi'nde iki defa çeyrek final oynamış bir takım. Kağıt üstünde avantaj bizde.
Sahada ne olur bilmiyoruz. Biz Okan hocamıza ve ekibe güveniyoruz. Umarım galip gelir, öyle döner. Ondan sonra Antalya maçında çıkar, şampiyonluk yolumuza devam ederiz. Ya şu an bizim bütün konsantrasyonumuz Sparta Prag. Adım adım gidelim. İzninizle inşallah yarın akşam kazanalım. Sadece tur atlayarak değil, kazanarak dönelim. Amacımız kazanarak dönmek. O bizim alışkanlığımız. Son 20-25 yıldır Galatasaray'ın kazandırdığı puanlarla pek çok takım, rakiplerimiz yurt dışında Türkiye'yi temsil etme fırsatı buluyorlar. Bu sene de aynı şey olacak. Galatasaray ülke puanına katkıda bulunarak diğer rakiplerine de bir avantaj sağlayacak.
UEFA Avrupa Ligi playoff turu rövanş maçında 22 Şubat Perşembe günü Türkiye saatiyle 23'te Sparta Prag'a konuk olacak takımımız. Bu maçın öncesinde maça doğru haberimiz sizlerle.
Aslan Çekya deplasmanında tur peşinde. Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi playoff turu rövanş maçında Sparta Prag ekibiyle karşı karşıya gelecek. Prag'daki Letna Stadında oynanacak müsabaka yarın Türkiye saatiyle 23'te başlayacak. Karşılaşmayı İngiliz hakem Anthony Taylor yönetecek. Avrupa Kupalarında sezona UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turundan başlayan Galatasaray'ımız sırasıyla Litvanya'nın Žalgiris, Slovenya'nın Olimpia ve Norveç'in Molde takımlarını geçerek gruplara kaldı. Almanya'nın Bayern Münih, Danimarka'nın Kopenhag ve İngiltere'nin Manchester United ekipleriyle yer aldığı A grubunu bir galibiyet, 2 beraberlik ve 3 yenilgiyle 3. sırada tamamlayan takımımız yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam etme hakkı kazandı. Kupa 2'ye playoff turundan dahil olan sarı kırmızılı ekibimiz Sparta Prag'la sahasında oynadığı ilk maçtan 3-2 galip ayrıldı. Aslan, Çekya temsilcisi karşısında kazanması veya berabere kalması durumunda son 16 turuna yükselecek. Galatasaray'ımız oynadığı son 10 resmi müsabakadan galibiyetle ayrılma başarısı gösterdi. Takımımız Süper Lig'in 16. hafta erteleme maçını EMS Yapı Sivasspor'la 11 Ocak'ta oynadı ve rakibiyle 1-1 berabere kaldı. Bu müsabakadan sonra yaptığı 7'lik maçından galibiyetle ayrılan sarı kırmızılı ekibimiz bu süreçte Türkiye Kupası'nda oynadığı iki maçla Avrupa Ligi'nde yaptığı bir karşılaşmayı da kazandı. Sparta Prag'la oynanan ilk maçta kırmızı kart görerek cezalı duruma düşen Victor Nelsson müsabakada forma giyemeyecek. Sparta Prag'da da 3 futbolcu cezaları nedeniyle maçın kadrosunda bulunamayacak. Çekya temsilcisinde ilk maçta kırmızı kart gören Rines'le sarı kart cezalıları Krejci ve Birmancevic maçta forma giyemeyecek.
Öte yandan Galatasaray'ımız Çekya ekibiyle Avrupa Kupalarında 6. kez karşı karşıya gelecek. Rekabette daha önce oynanan 5 maçta takımlar ikişer galibiyet elde ederken bir müsabakaysa beraberlikle sonuçlandı. Attığımız 7 gole rakibimiz 9 golle yanıt verdi. Teknik direktörümüz Okan Buruk, Galatasaray'daki antrenörlük kariyerinde Avrupa Kupalarında 13 maça çıktı. 50 yaşındaki Buruk, UEFA Şampiyonlar Ligi ve gruplarında 12, Avrupa Ligi'nde de 1 olmak üzere oynadığı bu karşılaşmaların 7'sini kazanıp 3'ünü kaybederken 3 müsabakada berabere tamamlandı. Mauro Icardi, Galatasaray'ımızın bu sezon Avrupa Kupalarındaki en golcü futbolcusu olarak öne çıkıyor. Icardi, UEFA Şampiyonlar Ligi gruplarında ve elemelerinde 5, Avrupa Ligi'nde de bir kez rakip ağları havalandırdı. 31 yaşındaki futbolcumuzu 3'er golle Kerem Aktürkoğlu ve Dries Mertens, 2 golle de Hakim Ziyech takip etti.
UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakibimiz Sparta Prag'ı sıradaki haberimizde yakından tanıyalım.
Çekya'nın en köklü kulüplerinden biri olan ve 1893'te kurulan Sparta Prag maçlarına 18.349 kişilik Epet Arena'da oynuyor. Bordo Beyazlılar 1993'te kurulan Çekya 1. Futbol Ligi'nde 9 yıllık aranın ardından 2022-2023 sezonunda şampiyonluğa ulaştı ve 13. kez ligi zirvede bitirdi. Ülkede en çok şampiyon olan takım konumunda yer alan Sparta Prag kupada da 7 kez ipi göğüsledi. Teknik direktörlüğünü Danimarkalı çalıştırıcı Brian Prischke'nin yaptığı Sparta Prag bu sezon Avrupa macerasına Şampiyonlar Ligi'nde başladı fakat 3. öneleme turunda Kopenhag'a takıldı. Avrupa Ligi playoff turunda Dinamo Kiev'le karşılaşan Sparta Prag deplasmanda 3-1 mağlup olduğu maçın rövanşında rakibini sahasında 4-1 yenerek gruplara kaldı. Çekya ekibi C grubunda Rangers, Real Betis ve Aris Limassol ile mücadele etti. 6 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 2 mağlubiyet alan Sparta Prag, 9 gol atıp 7 gol yedi ve 10 puanla grubunu ikinci sırada tamamladı. Prag temsilcisi bu sezon Avrupa Arenası'nda biri Şampiyonlar Ligi, 4'ü Avrupa Ligi'nde olmak üzere iç sahada oynadığı 5 karşılaşmada da yenilgi yüzü görmedi. Çekya ekibi bu karşılaşmalarda 3 kez sahadan galip ayrılırken 2 maçta ise rakibiyle yenişemedi. 55 milyon euroluk değere sahip 25,4 yaş ortalamalı Çekya temsilcisinin kadrosunda genç isimler yer alıyor. Slovak oyuncu Haraslin 12 golle rakibimizin en golcü oyuncusu konumunda bulunuyor. 21 haftası geride kalan Çekya Ligi'nde en yakın rakibinin 4 puan önünde 56 puanla zirvede yer alan ve sadece bir kez yenilen Sparta Prag 52 kez ağları havalandırdı, kalesinde ise 14 gole engel olamadı. Çekya Ligi'ndeki son maçında orta sıra takımlarından Slovan Liberec'i konuk eden Sparta Prag sahadan 2-1 galip ayrıldı ve üst üste 8. galibiyetini elde etti.
Bordo Beyazlılar geçen sezon ligde normal sezonda 68 puan toplamış ve şampiyonluk turuyla beraber 78 puanla ezeli rakibi Slavia Prag'a geçerek averaj farkıyla şampiyon olmuştu. Eski milli futbolcumuz Semih Kaya, Temmuz 2017, Ocak 2019 ve Haziran 2019, Eylül 2020 yılları arasında Sparta Prag formasını terletmişti.
UEFA Avrupa Ligi playoff turunda Sparta Prag'la oynayacağımız rövanş maçını İngiliz hakem Anthony Taylor yönetecek.
Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi playoff turu rövanş maçında deplasmanda Sparta Prag'la karşılaşacak. Mücadeleyi İngiliz hakem Anthony Taylor yönetecek. Karşılaşmada Taylor'ın yardımcılıklarını aynı ülkeden Gary Beswick ve Adam Nunn gerçekleştirecek. Müsabakanın dördüncü hakemi ise John Brooks olacak. VAR koltuğunda yine İngiltere Futbol Federasyonu'ndan Stuart Atwell, AVAR'da da David Coote oturacak. 2013-14 sezonundan bu yana FIFA kokartı takan Anthony Taylor, Galatasaray'ımızın daha önce bir maçını yönetti. 45 yaşındaki hakem bu sezon UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçında deplasmanda Molde'yi 3-2 yendiğimiz maçta görev almıştı. Taylor'ın yolu Türk takımlarıyla ayrıca 5 kez kesişti. Temsilcilerimiz söz konusu karşılaşmalarda 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 yenilgi yaşadı.
Galatasaray'ımız Avrupa Kupalarındaki 316. sınavını Sparta Prag karşısında oynayacak.
Avrupa'da 316. sınav. UEFA Avrupa Ligi playoff turu rövanş maçında Çekya'nın Sparta Prag takımına konuk olacak Galatasaray'ımız Avrupa Kupalarında 316. mücadelesine çıkacak. Takımımız Avrupa Kupalarında çıktığı 315 müsabakanın 113'ünden galibiyetle ayrıldı. 118 karşılaşmada rakiplerine mağlup olan Sarı Kırmızılı ekibimiz 84 mücadeleyi ise beraberlikle tamamladı. Avrupa arenasında rakip ağları 426 kez havalandıran Sarı Kırmızılılar, kalesinde ise 468 gole engel olamadı. Galatasaray'ımız Avrupa Kupalarında çıktığı son 25 müsabakada sadece 4 kez mağlup oldu. 2021-2022 sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi elemesinde Hollanda temsilcisi PSV'ye sahasında 2-1 kaybeden Sarı Kırmızılı ekip, sonrasında çıktığı 25 müsabakada 12 galibiyet, 9 beraberlik ve 4 mağlubiyet yaşadı. Galatasaray'ımız eski adıyla UEFA Kupası olan UEFA Avrupa Ligi'nde 93 maça çıktı. 1999-2000 sezonunda kupayı kaldıran Sarı Kırmızılı ekibimiz, Avrupa'nın kulüpler düzeyindeki 2 numaralı futbol turnuvasında 37 galibiyet, 31 beraberlik ve 25 yenilgi elde etti. Bu maçlarda 145 kez ağları havalandıran Aslan kalesinde 115 gol gördü.
Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi'ndeki son 13 maçının 5'ini kazanırken 6'sında berabere kaldı ve sadece bir kez mağlup oldu. Takımımız bu yenilgiyi 2021-2022 sezonu son 16 turunda Barcelona karşısında yaşadı. Çekya takımlarıyla 9 mücadeleye çıkan Galatasaray'ımız, Banik Ostrava, Sparta Prag ve Mlada Boleslav'la oynadığı 9 müsabakada 4 galibiyet, 2 beraberlik ve 3 mağlubiyet aldı.
Futbol takımımızda son dönemde gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken bir isim Kerem Demirbay oldu.
Kerem Demirbay'ın performansındaki yükseliş devam ediyor. 30 yaşındaki futbolcumuz iyi oyunuyla Galatasaray'ımızda son dönemin yıldızı haline geldi. Başarılı futbolcumuz son oynanan MKE Ankaragücü maçında kilidi açan isim oldu. Mertens'in kullandığı köşe vuruşunda ceza alanında çok iyi yükselen orta saha oyuncumuz topu ağlara gönderdi. Başkent ekibi karşısında perdeyi açan başarılı futbolcumuz son 11 maçta 3 gol, 5 asistlik katkıya ulaştı. Ligde Tümosan Konyaspor ve Trabzonspor maçlarında gol pası veren tecrübeli isim, EMS Yapı Sivasspor ve MKE Ankaragücü karşılaşmalarında ise ağları havalandırdı. 30 yaşındaki oyuncumuz, Ziraat Türkiye Kupası 5. turunda evimizde Ümraniyespor'la oynadığımız ve 4-1 kazandığımız müsabakadaysa 3 asist yaptı. Teknik direktörümüz Okan Buruk'un en önemli oyuncularından biri olmayı başaran ve sahada kaldığı süre boyunca etkili futbol sergileyen Kerem Demirbay, bu sezon sarı kırmızılı formamız altında 29 resmi maçı geride bıraktı.
Şimdi futbol takımımızdan bir isme gideceğiz. Öyle ki bu isim kaptanımız. 13. sezonunu yaşayan kaptan Fernando Muslera Galatasaray'ımızdaki kariyerinde en iyi dönemini geçiriyor.
Fernando Muslera kariyerinin en iyi sezonunu yaşıyor. Uruguaylı file bekçimiz ve takım kaptanımız maç sonucuna tesir eden kalecilik performansıyla bir anlamda futbola öngörülebilirlik katan isimlerden oldu. Sparta Prag ve MK Ankaragücü maçlarında beklenmedik şekilde kafası ve omzunu kullanarak yaptığı kurtarışları da kalecilik lügatına ekleyen 37 yaşındaki tecrübeli eldiven, ilerleyen yaşına rağmen etkileyici performansıyla futbol severleri kendisine hayran bırakmaya devam ediyor. Galatasaray'ımızda 13. sezonunu yaşayan Fernando Muslera kariyerinin en iyi dönemini geçiriyor. Süper Lig'de çıktığı 25 karşılaşmada yediği 14 golle maç başına 0.56 ortalama yakalayan tecrübeli eldiven, geçmiş sezonlara göre en iyi performansını sergiledi.
Sarı Kırmızılı ekibimizde şampiyonluk yaşadığı ilk sezon olan 2011-2012 sezonunda kalesinde maç başına 0.7 gol gören Muslera bu ortalamayı geride bırakmayı başardı. Uruguaylı kalecimizin maç başına yediği gol ortalamaları 2019-2020 sezonunda 0.73, 2022-2023 sezonunda 0.79, 2013-2014 sezonunda ise 0.86 oldu. Fernando Muslera bu sezon Avrupa'nın önde gelen liglerinde maç başına en az gol yiyen kaleciler arasında ilk üçe girdi. Uruguaylı file bekçimiz yerel liginde en az 20 maça çıkan kaleciler hesaba katıldığında Hollanda ekibi PSV'den Arjantinli Benitez ve İtalya'nın Inter takımından İsviçreli Yann Sommer'le ilk üçte yer aldı. Kalesinde 10 gol gören Benitez 0.45, 12 gol yiyen Sommer 0.5 ve 14 gole engel olamayan Muslera 0.56 maç başına ortalama tutturdu.
Galatasaray Dergisi'nin bu ayki sayısına futbol takımımızın oyuncularından genç yetenek Eyüp Aydın konuk oldu. Yapılan röportajdan öne çıkanları sizler için derledik.
239. sayısıyla aboneleriyle yeniden buluşan Galatasaray dergisinin konuklarından biri de genç futbolcumuz Eyüp Aydın oldu. Kulübümüze transfer süreciyle ilgili konuşan Eyüp Aydın, Galatasaray'ın bana olan ilgisi 2-3 senelik bir süreçti. Sezon başında Bayern Münih'ten ayrılmak istiyordum. Beni yurt içi ve yurt dışında isteyen birçok kulüp de vardı. Ancak Galatasaray'dan teklif aldığımda bu şansı mutlaka değerlendirmem gerek diye düşündüm. Galatasaraylı olduğum herkes tarafından biliniyor. Galatasaray'da oynama fikri beni çok heyecanlandırdı. Okan Hoca'yla ve Erden Timur'la konuştuktan sonra da gereken güveni onlardan aldım. Teklif gelince ve bu hissi yakalayınca da önüme gelen şansı değerlendirmek istedim ifadelerini kullandı. Rams Park'ta takip ettiği ilk maçla ilgili anılarını da paylaşan genç oyuncumuz, gittiğim ilk maç geçen sezon içeride şampiyonluğu kutladığımız Fenerbahçe karşılaşması oldu. Galatasaray-Fenerbahçe derbisini izlemek ve o maçta şampiyonluğu kutlamak müthiş bir histi. O maçta menajerimle beraberdik ve buraya gelmemdeki etkenlerden biri de Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde hissettiklerimdi şeklinde konuştu. Futbolcu olarak stada ayak bastığın ilk anın çok başka bir duygu olduğunu belirten Eyüp Aydın, Rams Park'ın inanılmaz bir atmosfere sahip olduğunu belirtip, böyle bir taraftarın önünde olmak tüylerimi diken diken yaptı dedi. Beklediğimden çok daha iyi karşılandım diyen 19 yaşındaki oyuncumuz, takımdaki herkes büyük bir star. Ancak buna rağmen benimle çok iyi ilgilendiler. Kerem Demirbay'ın da bir Almanya geçmişi olduğu için çok iyi anlaşıyoruz. Yalnızca Kerem abiyle değil, takımdaki herkesle iletişimim çok güçlü. Herkesten bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Daha gencim ve öğrenecek çok şeyim var. Bu yüzden kendime katabileceğim her şeyi katmak istiyorum ifadelerini kullandı.
Galatasaray formasıyla ilk maçında ilk asistine ilişkin Eyüp Aydın, Okan Hoca, Barış içeri girsin dedi. Topu Barış abiden aldım. Korneri kullanmak için 3-4 adım geri attım. O an iyi bir vuruş yapacağımı hissettim. Korneri kullandım ve topun kaleye girmesiyle birlikte gerçekten neler olduğunu hatırlayamıyorum. Tarifsiz bir mutluluktu şeklinde konuştu. Eyüp Aydın ayrıca Okan Hoca çok iyi bir insan. Sert bir yapısı yok. Birlikte rahatça konuşabiliyor ve şakalaşabiliyoruz. Eksiklerimizi gösterip bize yardımcı oluyor değerlendirmesinde bulundu. Şampiyonluk yarışına ilişkin de görüşlerini paylaşan genç futbolcumuz, puan tablosunun zirvesinde Galatasaray ve Fenerbahçe yer alsa da ligde çok zorlu takımlar var. Onlarla da mücadele ediyoruz. Sadece futbolcular değil, tüm taraftarımız da bu sene şampiyon olacağımıza inanmalı. Bizim takımımız rakiplerimizden daha iyi. Son yıllarda şampiyonluk sayısında ciddi bir üstünlüğe de sahibiz. Sezon sonunda Allah'ın izniyle şampiyonluğa ulaşacağız ifadelerini kullandı.
Süper Lig'de zirvede yer alan Galatasaray'ımızın gelecek hafta pazartesi günü evinde oynayacağı Bitexen Antalyaspor maçının biletleri satışa çıktı.
Rams Park'ta yine omuz omuza. Trendyol Süper Lig'in lideri Galatasaray'ımız 27. hafta maçında 26 Şubat Pazartesi günü saat 20'de Bitexen Antalyaspor'la Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta karşı karşıya gelecek. Taraftarımız müsabakanın biletlerini paso.com.tr ve Paso uygulamasından satın alabilecek. Kombine sahipleri gidemeyecekleri maç için kombinesine ait olan koltuğu tek maçlık olarak satılması için kulübümüze devredebilirler. Kulübümüze devretmiş olduğunuz kombinenize ait koltuğunuz bilet olarak satıldığı takdirde bilet gelirinin %60'ı 2024-2025 futbol sezon kombine alımında indirim olarak uygulanacak. Süper Lig'de bu sezon evinde rakiplerine puan kaptırmayan Galatasaray'ımızı Bitexen Antalyaspor maçında yalnız bırakmak istemeyen taraftarımız için bilet fiyatları şu şekilde. Premium 8500 lira, Deluxe 8000 lira, Lüks 7500 lira, Klasik 7000 lira, birinci kategori 4500 lira, ikinci kategori 3350 lira, üçüncü kategori 2700 lira, dördüncü kategori 2250 lira, beşinci kategori 2000 lira, altıncı kategori 1500 lira, yedinci kategori 1100 lira, sekizinci kategori 600 lira, dokuzuncu kategori 550 lira.
Turkcell Süper Kupa müsabakasının Şanlıurfa'da oynanacağı duyuruldu.
2023 Turkcell Süper Kupa maçının yeri ve oynanacağı tarih belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan duyuruya göre 2022-23 sezonu Süper Lig şampiyonu Galatasaray'ımızın Fenerbahçe ile oynayacağı Süper Kupa mücadelesine Şanlıurfa şehri ev sahipliği yapacak. 7 Nisan Pazar günü Şanlıurfa 11 Nisan Stadyumunda oynanacak mücadelenin başlangıç saati ise 21 olarak açıklandı.
Son olarak Enea Gorzov engelini geçerek Eurocup Women'da çeyrek finale yükselen Galatasaray Çağdaş Factoring, Spar Girona'nın konuğu olacak. Sarayın Sultanlarında Avrupa heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. Son olarak Enea Gorzov engelini geçerek Eurocup Women'da çeyrek finale yükselen Galatasaray Çağdaş Factoring, Spar Girona'nın konuğu olacak. Pavelló Fontejou'da oynanacak karşılaşma 22 Şubat Perşembe günü saat 21'de başlayacak ve FIBA YouTube kanalından canlı olarak yayınlanacak. Ligde 16 galibiyetle 4. sırada yer alan takımımız, Eurocup macerasında ise Gorzov'a deplasmanda ilk maçta 14 sayı fark atmış ve ikinci maçta mağlup olsa dahi üst tura çıkma başarısı göstermişti. NaLyssa Smith 6 maçta 23.5 sayı ortalamasıyla dikkat çeken oyuncumuzken Myisha Hines-Allen 10 maçta 13 rebound ortalamasıyla oynuyor. Asist alanında ise 10 maçta Julie Vanloo 9 asist ortalaması tutturdu. İspanyol rakipse kendi liginde 14 galibiyet 7 mağlubiyetle 4. sırada bulunuyor. Girona, playoff turunda Macaristan temsilcisi Atemaru'yu 2 maçta da mağlup etmişti. Kelsey Mitchell 5 maçta 18.8 sayı ortalaması, Regan McGarity ise 9 maçta 7 rebound ortalaması tutturdu. Sandra Geravide ise 8 maçta 4.4 asist ortalamasıyla dikkat çeken isim oldu. Eurocup Women'da 22 Şubat Perşembe günü Spar Girona'ya konuk olacak Galatasaray Çağdaş Factoring İspanya'ya gitti. Baş antrenörümüz Tolga Esenci ve oyuncularımız müsabakaya dair kanalımıza değerlendirmeler yaptı.
Yani 5 günlük aslında bir seyahatin başlangıcındayız şimdi. İlk önce Girona ile oynayacağız. Euroleague çeyrek finalinde önemli bir maç. Olabilecek en avantajlı skoru alarak İstanbul'a dönmek istiyoruz elbette. Peşinden de Kayseri gibi yine bizim gibi Euro Cup'ta çeyrek final oynayan bir takımla Türkiye Ligi mücadelesine çıkıp öyle İstanbul'a geçeceğiz. Her iki maçı da elbette kazanmak istiyoruz Galatasaray olarak. Olabilecek en avantajlı skorla İstanbul'a dönmek tek amacımız.
Avrupa'da çok önemli bir döneme giriyoruz gerçekten. Girona maçı. Galibiyetle dönmek istiyoruz. Tabii ki evimizde bir maç daha var ama ne kadar sayı farkı olursa bizim için o kadar avantaj. O yüzden avantajı elimize alıp bu süreci de geçip ardından yarı finale doğru adım adım gitmek istiyoruz.
Çok önemli bir maça çıkıyoruz. Euro Cup'ta en zor dönemlere geldik. Sayı avantajını elde edip ülkemize dönmek istiyoruz.
Kadın basketbolcularımıza başarılar dileyelim. Onlar da İspanya'da önemli bir başarı elde etmek için bugün İspanya'ya gittiler. Seyfi Alanya Atmalar Kupası yarışmalarında sporcularımızdan 2 şampiyonluk geldi.
Mersin'de düzenlenen Seyfi Alanya Atmalar Kupası yarışmasında mücadele eden sporcularımız başarılı sonuçlara imza attı. U16 erkek cirit atma kategorisinde Görkem Gül 52,71'lik derecesiyle, U20 kategorisinde yarışan sporcumuz Arda Efe Karakurt ise disk atma branşında 46,45'lik derecesiyle şampiyonluğa ulaştı. Disk atma kategorisinde Sinem Kor 34,70 ile ikinci, büyükler kategorisinde yarışan sporcularımız Osman Kul ve Berk Sansoy ise disk atma branşında 56,46 ve 53,95'lik dereceleriyle ikinci ve üçüncü sırayı elde etti. Bu haberimizde Galatasaray Televizyonu YouTube kanalında günün gelişmelerini sizlerle buluşturduk. Galatasaray'ımıza yarınki karşılaşma için başarılar dileyelim. Bize ayrılan sürenin de sonuna geliyoruz. Mutlu akşamlar.